Merhaba sevgili hemşerilerimiz. Bugün 1 Ocak 2023. Yeni yıla başladığımız bugünlerde size Yozgat Yüksek Hızlı Tren Garı'ndan merhaba. Dedik, herkes bize soruyor. Garımız ne oldu, hızlı trenimiz ne oldu? Biz de dilimizin yettiğince izah etmeye çalıştık ama yerinde görelim dedik. Bu videomuzu Yozgat Yüksek Hızlı Tren Garı'nda çekmeye karar verdik. Garın %99'luk bölümü bitmiş. %1'lik bir alanı kalmış. Görevlilerden edindiğimiz bilgiye göre bir haftalık 10 günlük bir eksik kaldı deniliyor ama bu zannedersem bir ayı bulur. İnşallah <clears throat> Nisan ayı veya Mayıs ayına bilet satışlarımıza başlayacağız. Şu an TCDD'nin Yerköy biletlerini satıyoruz. Nisan ve Mayıs ayında da inşallah yüksek hızlı tren biletlerinin satışına başlayacağız. Yozgat'tan Sivas, Yozgat'tan Ankara, Yozgat'tan İstanbul, Yozgat'tan Kayseri, Türkiye genelinde bulunan bütün yüksek hızlı tren alternatif güzergahlarının satışını da biz Yozgat'tan, Yozgat Çavuşoğlu Turizm, Türk Hava Yolları büromuzdan satışını gerçekleştireceğiz. Şimdi bakalım, bir değerlendirelim. Videomuza devam edeceğiz inşallah. Burası yolcu salonumuz. Yolcu salonumuzun da %99'luk bölümü bitmiş durumda. Ufak tefek elektrik ve elektronik tadilatları var. Otomatik kapılarımız, giriş bölümümüz, kontrol noktamız, bilet satış noktamız, her şey bitmiş vaziyette. Son rötuşlarımız devam etmekte. Evet, burası da görmüş olduğunuz gibi Yozgat Yüksek Hızlı Tren Gar girişi tamamen bitmek üzere. Çok güzel otoparkı yapmışlar. İşçilik çok güzel. Yollar harika yapılmış. Tamamen sıcak asfalt yapılmış. Yozgat Divanlı Mahallesi'ne bağlı. Divanlı Mahallesi'nin sırtında bulunan harika bir yapı. Emeği geçenlerden hepsinden Allah razı olsun. Başta Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Beyefendi'ye, sonrasında Cumhurbaşkanı Yardımcımıza Fuat Oktay Bey'e, bakanlarımıza, milletvekillerimize, yüksek hızlı trenle alakalı çalışan personel ve taşeron firmaların hepsine ellerine sağlık. Harika bir şey olmuş. Çok az kaldı. Yozgat sabret. 2023 bizim yılımız olacak inşallah.